Herkese merhaba. Ben Yasemin Tuğba Akman, Çanakkale Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde hentbol antrenörü olarak görev yapmaktayım. Salgın dolayısıyla malum hayatımız değişti. Bu süreçte çocuklarımızla birlikte egzersizleri yapabilmek adına sizlerin yanında olmaya çalışacağız. Umuyoruz ki en kısa sürede spor salonlarımıza dönüş yapalım ve bu süreçte de sağlıklı kalmaya, hareketsiz kalmamaya önem göstermeliyiz. Şimdi hentbol nedir, nasıl oynanır, temel kuralları nelerdir? Bunlarla ilgili ufak bir animasyon izleyeceğiz.
Hentbol, oldukça hızlı oynanan, çeviklik ve güç gerektiren, altısı saha içinde, biri kalede olmak üzere 7 oyuncuyla oynanan bir takım sporudur. Bir takım karşılaşmaya 16 oyuncuyla katılır. Maç esnasında 9 yedek oyuncu yedek bankosunda oturur. Salon hentbolunda oyun alanının ölçüleri 40 metreye 20 metredir. Kalelerin ölçüsü ise 2 metreye 3 metredir. Müsabakalar 30 dakikalık iki devre üzerinden oynanır. Kaleden 6 metre uzaklıkta olan D harfi biçimindeki kale alanı çizgisi içinde yalnızca kaleci durabilir ve kaleci bu alanda dilediği gibi hareket etme hakkına sahiptir. Kural gereği hücum ve savunma oyuncuları bu alanı ihlal edemezler. Kale alanı içerisinde duran ve yerde yuvarlanan topa sadece kalecinin müdahale etme hakkı vardır. 9 metre uzaklıkta olan serbest atış çizgisi ise kesik bir çizgidir ve serbest atışlarda hücum eden takımlar bu çizginin gerisinde durmak zorundadır. Takımlar sınırsız oyuncu değiştirme hakkına sahiptir. Değişecek oyuncunun oyun alanını tamamen terk etmiş olması koşuluyla bütün oyuncular kendilerine ait değişme çizgisinden her an oyuna girebilir ve çıkabilir. Hatalı değişim yapan oyuncu 2 dakika cezası alır ve takımı 2 dakika eksik oynar. Oyun sahanın ortasından hakemin düdüğüyle birlikte başlama atışıyla başlar. Başlayacak takım kura sonucu tespit edilir. Her takım topu rakip takımın kalesine gol atmaya ve kendi kalesini rakibin hücumlarından korumaya çalışır. Oyun elle oynanır. Topu çift elle tutan oyuncunun elindeki topa hiçbir şekilde vurulamaz, çelinemez, alınamaz. Diz altı ve ayaklar hariç vücudun diğer uzuvlarıyla topa temas edilebilir. Yalnız kaleci ayaklarıyla savunma yapma, yani gelen şutu kurtarmak için ayaklarını kullanma hakkına sahiptir. Eğer bir oyuncu ve takım arkadaşları kural ihlal etmeden topun tamamını rakip kaleye sokabilirlerse bu bir gol olarak sayılır. Gol sonrası golü yiyen takım yarı sahadaki başlama çizgisinden yeniden oyuna başlar.
Oyuncular topu yere vurarak sürer ve hızlı şekilde paslaşarak savunmanın açığını ararlar. Oyuncular istediği gibi top sürme hakkına sahiptir ancak top sürmeyi bırakıp topu çift elle tutan oyuncunun tekrar top sürme hakkı yoktur. Tekrar sürmesi durumunda rakip takım lehine serbest atış verilir. Oyuncular topu elinde en fazla 3 saniye tutabilir ve topla sadece 3 adım atabilir. 3 adım sonrası ya pas vermeli ya da uygun pozisyonda şut atmalıdır. Aksi durumda rakip lehine serbest atış kararı verilir. Top eller açık olarak vurmadan ve zorlamadan rakip oyuncudan alınır. Rakibi bedeniyle engellemek serbesttir. Oyun içerisinde vücut temaslarına izin verilir. Ama asılma, çekme, yüklenme yasaktır. Bu tür fauller kural dışı kabul edilir ve serbest atışla cezalandırılır. Eğer bariz bir gol şansı engellenirse hakemler 7 metre atışına karar verir. 7 metre atışı da hakemin düdüğünden sonra 3 saniye içinde kullanılır. Atışı kullanacak oyuncu sabit olan ayağını kaldıramaz, çizgiye basamaz ve 7 metre çizgisini geçemez. Hakemler faullerin şiddetine göre artırmalı cezalara başvurabilirler. Artırmalı cezalar sözlü uyarıyla başlar, devamında sarı kart ve 2 dakika zaman cezası olarak devam eder. 2 dakika zaman cezası alan oyuncu 2 dakika boyunca yedek bankosunda oturur ve yerine bir oyuncu giremez. Yani süre tamamlanıncaya kadar takımı bir kişi eksik oynar. Bir oyuncunun maç içerisinde 3 defa 2 dakika cezası alması diskalifiye, oyundan kırmızı kartla atılması anlamına gelir. Ağır sportmenlik dışı davranışlarda rakibin sağlığını tehlikeye sokacak faullerde oyuncu direkt olarak kırmızı kartla diskalifiye edilebilir ve bu oyuncunun o maç için oynama hakkı olmaz. Eğer bir takım belirgin şekilde gol atma teşebbüsünde bulunmazsa ve zaman geçirmeye yönelik davranışlarda bulunursa hakemler tarafından pasif oyun uyarısı alır. Uyarıya rağmen pasif oyuna devam edilirse hakemin kararıyla top rakip takıma verilir. Birinci devrenin bitiminden sonra oyun sahaları ve oyuna başlama hakkı değişir. Maç sonunda hangi takım daha fazla gol atmışsa o takım galip gelir. Eğer gol sayıları eşitse veya her iki tarafta gol atmamışsa sonuç berabere kabul edilir. Lig karşılaşmalarında galibiyete 2, beraberliğe 1 puan verilir. Oyun iki hakemle yönetilir. Kenarda yardımcı olarak bir yazı ve bir saat hakemi bulunur. Hakemler oyun kurallarını düzenli uygulamakla, oyuncularsa hakemlerin kararlarına uymakla yükümlüdürler. Kısaca hentbolun temel kuralları böyledir.
Evet, hentbolun temel kuralları ile ilgili animasyonumuzu izledikten sonra bundan sonraki çekeceğimiz videolarda bir hentbol topuna ihtiyacımız olacak. Evde bir hentbol topumuz yoksa bir hentbol topuna dönüştürebileceğimiz malzemelerimiz neler olmalıdır? Bununla ilgili küçük bir bilgi paylaşmak istiyorum. Evde çoraplarımızı iç içe geçirip bir hentbol topuymuş gibi düşünebiliriz. Birincisi bu. İkinci olarak da bir A4 kağıdını ya da işe yaramaz kağıtları, gazetede olabilir. Bunları tamamen buruşturup bantlayabiliriz. Hentbol topu olarak düşünebiliriz. Bir pilates topu evimizde varsa bunu da hentbol topu olarak düşünebiliriz. Bir diğeri asıl hentbol topumuz 0 numara. Evet, bundan sonraki çekeceğimiz videoda ihtiyacımız olacağı için yanımızda bulundurmamız gerekecek. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.